Ne demek bu?
Ne geçti annemle aranızda?
Bana soğuk davrandı.
Türkan'dan ayrılmaya kararlı mısın?
Sana ne olacak peki? Hiçbir şey.
Yine sen bana böyle bir şey nasıl söyleyebiliyorsun?
Rüçhan Hanım gerçekten çok zor bir kadın.
Yani Somer'e zarar vermek onların aleyhine bir durum. Bunun
Herkese merhabalar. Türkan gerçekleri öğrensin diyenler videoyu beğensin, sayımızı gösterelim. Nesrin'in iyileşmesi için Sadık ve ailesi seferber olurken Nesrin dönüşle ilgili yaşadığı travmasıyla yüzleşecektir. Mine'nin evdeki rahat tavırları Türkan'ın canını sıkarken Somer Türkan'la Mine arasında kalacaktır. Türkan'a gerçekleri söylemek için doğru zamanı bekleyen Somer Mine ile daha fazla aynı evde kalamayacaktır. Mine'nin bardağı taşıran son hamlesiyle Somer Mine'yi evden kovacaktır. Hepsi ve daha fazlası için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler.